Herkese merhaba arkadaşlar, Meraklı Oyuncular kanalına ben Ahmet. Bu ilk oyun videom ve hangi oyunu oynuyorum derseniz The Amazing Spider-Man 2. Spider-Man oyunu herkesin <laughs> bildiği gibi yani. Arkadaşlar ilk önce bir duyuruda bulunayım size. 3 haftadır video atmıyoruz kanala. Hatta konuşamıyorum heyecandan ya. O kadar heyecanlıyım ki. 3 haftadır kanala video atamıyoruz. Oldu. Nedenini açıklayayım. Çünkü yazılar hayvan gibi yazılı var. Aşırı yani. Bayağı bildiğiniz gibi değil. Onlara çalıştık yani, video atmaya zaman bile bulamadık dersten. Bence fazla konuştum. Hemen başlayayım. Ben bu oyunu çok az oynadım. Hemen hero diyeyim. Başlayalım. Yani bir 5 dakika bile oynamadım ben bu oyunu. Böyle yani. Sesler yalnız süper ya. Efektleri mükemmel oyunun. Bayağı bayıldım ben bu oyuna. Burası New York. New York olması gerekiyor galiba. Bildiğime göre. Ama yanlış da olabilir. Evet, adamımız çıktı buradan. İçeride. Süt içiyor lan adam.
Hey, somebody stop that guy! He just robbed me! Hey, kid, a little help?
Not my problem.
<laughs> Yardım et diyor. Benim problemim değil diyor. Kaçıyor Dombik. Dombik Show. Ne yapacağız acaba? Oraya git diyor.
Somebody stop that dude!
Walk veya ASD biliyoruz.
Doesn't take much to get from where you are to where I am.
Koşalım ya. Tamam, biliyoruz.
Aw, you look like a sad little puppy.
Biraz yani
Yo, buddy, cheer up. We're gonna check out a killer band. You should come.
donukluk olabilir.
Remember, happiness is a choice.
Nedeni Fraps. Fraps nedeniyle.
Look at that dent! This is a brand new car!
Abi hızlı gidemiyor musun sen ya? Sen Spider-Man değil misin abi?
Who stops at a yellow light?
Uçsana.
People who obey the law, that's who.
Niye koşmuyor bu adam?
Right. You respect the law so
Ne oluyor lan? Korktum.
That sounded like a gunshot.
L shift. Koş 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 koş. Aferin. Dövücük adam.
Uncle Ben!
Aa, dedesi. Aa doğru ha. Bunun dedesi ölüyordu.
Uncle Ben! No! No!
Öldüren adamları da Spider-Man 2 filminde dedesini adamlar öldürüyordu.
Call an ambulance! Somebody help!
Bu da o adamların peşine düşüyordu.
Uncle Ben! Uncle Ben, hang on!
Üzücü.
Ben, come on. No!
Uncle Ben was my rock in a world where I couldn't count on anything.
Abi heyecandan konuşacak bir şey bile bulamıyorum ya. Amcası uncle diyor.
A world where my parents disappeared. Where a genetically modified spider bite turned me into something new.
Aha, örümcek ısırıyor şimdi.
But now, Uncle Ben was gone.
Amcasıymış.
For his memory, for Aunt May, to make up for not stopping his killer when I should have, I had to become a man.
Onları bulacağım ve öldüreceğim. Ben bir adam olacağım diyor. Spider-Man.
Spider-Man. And I've done some good, put away a lot of bad guys.
Güzel.
But I haven't found the man who killed Uncle Ben. Just one more empty space in a life full of them.
Ya İngilizcem de fazla iyi değil yani. Var da o kadar fazla iyi değil. Ondan çeviremiyorum. Abi çok heyecanlandım ya. Abi ellerim titriyor <laughs> heyecandan. Başla artık. Çok beklettin. Ha, arkadaşlar bu arada o video 3 haftada video koymadığım için sizlerden bayağı bir özür diliyorum. Yani yapacak bir şey yoktu yani, elimizden bir şey gelmez ama nasıl telafi ederiz bunu. Bakalım ne oluyor.
The man who killed Uncle Ben is out there somewhere. I will find him.
Uncle Ben diye bulan öldüren adamı bulacağım diyor. 2 yıl sonra.
I'll never stop looking for Uncle Ben's killer.
Bakmadan duramıyorum falan filan diyor galiba.
Never.
Ne oluyor lan? Abi. Lan. Hasiktir. Hold diyor. Ah. Ne oluyor abi? Ya olmuyor. Heh, oldu. He, anladım. Tamam.
What is the deal with Spider-Man?
Tamam.
I do not get that guy at all.
Nereye gidiyorum lan ben? Bir dakika. Şöyle bir gidelim. Şöyle bir gidelim. Oba. Alıştım oyuna. Hayır ben yalnız bu tarafa diyorum. Öbür tarafa gidiyor bu. Saçma. Hadi.
Dur burada aferin. Ne diyor?
All units. Vicinity of Tompkins Square Park. We have a robbery suspect fleeing on foot. Male, Caucasian, blonde hair, sunglasses.
Spider-Man, Spider-Man.
That fits the description of the guy who shot Uncle Ben.
Allah, süper lan oyun.
I better check it out.
Aha arkamda. Arkaya git, arkaya git. Abi oyun niye böyle kasıyor? Bir dakika ben alışamadım.
I used to be scared.
Koş Spider-Man. Oğlum biz Spider-Man ne yapıyoruz?
My kids love Spider-Man.
Arkadaşlar alışamadım oyuna ya. Bir dakika ya. Anlamadım gitti. Spider-Man biraz.
Spider-Man? Oh yeah, he's always swinging around.
Hoppa. Hop. Alıştım. Buraya buraya. Şuraya. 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 Aferin. Şuraya. Bir yere fırlat artık. Bulamadım. Oh. Mis gibi. Bir örümcek ısırmasıyla böyle bir şey olsaydı ben bütün örümcekleri kendime ısırırdım lan. Isıtırırdım. Dur bebek. Şu evin üstüne çıkamıyor muyuz?
Spider-Man? Who's Spider-Man?
Aha bir şey dedi. Dur. Aha. R. Shift bu. Aha koşuyor Allah'ım.
Hey, Larry, these guns are heavy. How about a hand?
Bunlar mı öldürdü? Yo sarı saçlı bir şeydi adam.
I set this gig up. That makes me the boss and you the hired help. So shut up and put some effort into it.
The ringleader looks like the guy who killed Uncle Ben. But I'm not sure.
Open kamera.
I need to get some pictures of him.
C diyor.
Let's get a good look at this guy's ugly face.
Zoomla zoomla zoomla.
I should get a better angle.
Aha bu adam.
Suitable for framing. That's not who I'm after. What the?
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne diyor lan bu? Aha. Allah.
Glad I trusted my instincts.
Spider-Man? Hell with it, kill him!
Ağzınıza sıçtıklarım. Lan vur lan.
Wait.
Lan dövsene.
Allah. Vur lan. Vur lan.
Could you maybe pretend you know what you're doing?
Vur. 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 Allah. Vur.
Not happen.
Allah kaçtım. Bir dakika kardeş. Gel sen buraya. Lan vursana. Aha biri geberdi. Hop. Gel bakalım.
Didn't I already fight you?
Abi bir dakika ya. Kafalarında Aha yaptım vallahi.
Not this time, pal.
Allah.
I think I made my point.
Sıçtı lan ağzına. Sıçtı koydu.
Some days you just got it.
Aha.
You're gonna pay for what you've done, Spider-Man!
Kes lan top herif. F diyor.
Sorry, is that webbing in your way?
Allah. Gel.
Okay, this wasn't a fair fight, but hey, you started it.
Gel buraya ağzına sıçtım sen. Sen kime şekil yapıyorsun lan sen?
You know, I hear jail's a lot nicer now.
Dur. Gel al lan.
Toilets have seats and everything.
Al lan. Totoşa bak. Sen.
Hey! Get me down! Come on, get me down from here!
Lan ben yere yapıştırdım. Ne zaman sen buraya yapıştırdın?
Quiet. Let me see your hands.
Oh. Yeah, see?
Huh. It's your lucky night. You're not the guy I'm after.
Fotoğraf çek fotoğraf.
Unless you had a tattoo removed.
No, man, no.
Öldürsene salak.
I'm afraid of needles and heights. So how about let me down, huh?
Vur vur.
Relax, you're fine.
What?
Until the webbing dissolves, but, you know, the cops will find you by then.
Souls. Please, what do you want?
Probably.
Bunun diğer bölümlerinde Türkçe yamayı bulursam yaparım.
Maybe I can help you find who you're looking for. Just put me on the ground, yeah?
Guess the jails all have the same fashion magazines, because there sure are a lot of criminals who look like you.
Oğlum amcanı öldüren adamlardan sen niye dövmüyorsun?
Oh, huh?
I'm trying to find this one.
Ha.
Yeah, I seen that guy.
Oh.
He sells guns to my boss, Herman Schultz.
Aha müdürüm mü ne dedi?
Lying will not improve my mood.
Yeah, I swear, Mr. Schultz is doing a deal right now. Look, I don't know if it's with him.
Lan vur ağzına.
He's buying enough firepower to take on an army, man.
Army?
Oh, the Russians, man.
Which army?
They arm up, we arm up.
Oğlum benim amcamı öldüren adamlar olsa ben bunları yaşatır mıyım lan?
Scary times, man. You gotta be ready for anything. You know what I'm talking about?
Tell me where to find Schultz, okay?
Oğlum dövsene.
Maybe I'll upgrade your accommodations to a fire hydrant.
Yeah.
Huh? What do you say? Sounds pretty cush, huh?
Sounds good, real good, yeah.
Huh? Got a deal?
Uh-huh.
Evet. E'ye bas diyor. Bastık. Oba. Oh mis. Oh helikoptere de gittik.
Ne oldu lan?
Ayrılsak ölürüz biz.
Herkese özür diliyorum arkadaşlar. Oyunda felaket bir bug oldu. Şimdi devam edelim kaldığımız yerden. Oraya gitmeyeceğim kardeş, akıllandım ben. Oraya hiç ben bir daha gider miyim? Ama gitmek istemiyorum abi ya. Hop. Hop. Aha olmadı vallahi. Abi uçmalı kaçmalı hareketler yapıyor bu adam. Tamam oğlum, anladım.
Gotta head to that construction site if I'm gonna find this Herman Schultz guy.
Geronimo. Allah. Allah. Koş oğlum koş. Ne yapıyorum arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok ne yaptığımdan. Bir dakika. Nerede bu yer? Ne yapıyorum oğlum, ben neredeyim? Ha, buradayım. Dur kardeş dur. Çıkayım şuraya da. Lan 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 tut. Ah. Tam üstüne atlayacağım. Allah. Geldim vallahi. Buranın hepsini döveceğim lan.
Now that the cops crack down, every crew in the city's running low on guns. This'll give us a hell of an advantage.
Yine döveceğim.
You mean us? Surrender the guns and maybe you live. Come get 'em, punks!
How about I take the guns? I don't think you guys are qualified to use them responsibly.
Spider-Man. Spider-Man.
This city's full of weirdos.
Tamam kardeş.
Ask me, Spider-Man's just one more.
Tamam. Şimdi ben şunları bir halledeyim.
You cannot win! Only die!
Gel lan buraya. Top herif. Sen de gel, sen de gel. Allah kaç.
Nice dental work. Sorry I have to break it.
Deve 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 deve. Sen kime kaçıyorsun lan? Allah. Sen kime kaçıyorsun lan?
Fool me once. Okay, so I'm showing off.
Oha.
Hey, will you be my archenemy? Psych! We're all better off if no one gets their hands on that ammo.
Tamam.
If I focus, maybe I can sense where the other ammo crates are.
Walk away while you can still walk.
Gel buraya. Ağzına sıçtık abi.
I'll remember this. Not
Bir dakika abi. Niye olmuyor bu ya?
Bet that's kind of gross for you, which I find hilarious.
Lan ağzına sıçtık lan. Sağlam vurdu.
Help! I see him!
Service here's terrible. I demand to speak to your manager.
Süper bir şey yaptım.
Mr. Schultz, don't worry, he'll find you.
Ulan. Sen kime şekil abi? Oha.
All webbed up and nowhere to go. I can't work under these conditions. Your breath reeks. Don't try that at home.
Gel. Yallah. Her şuna atış oluyor.
Ne fark ediyor abi, ne fark ediyor?
Two down. Let's go for the hat trick.
Askerler nerede ya? 6 dakika oldu. 10 da diğerinden. Askerler nerede ya? Oğlum ben ne yapıyorum? Nerede lan bunlar? Başka ne yer yok? Şunu mu arayayım? Hey, bunu yapmamışım. Pardon. Bitti.
This is why they never invite me to gang wars.
Şu görevi de yapıp zaten bitireceğim arkadaşlar.
I ruin all their fun.
Çünkü 10 dakika şeyden oldu. Bug olmuştu ya. Ondan tekrar tekrar özür diliyorum arkadaşlar.
Ah, you must be Schultz. Your goon said you were ugly, but whoa!
Oğlum keleşe gelir mi?
<laughs> He was being charitable.
Bırak lan silahı. Kötü herif.
Think you can take me, huh, freak?
Önce silahla geliyor zaten.
<laughs> Well, I'm not gonna make it easy for you.
Spider-Man Matrix yapıyordu. Allah.
Oh, come on. All your friends did.
Q.
You just bought yourself a ticket to hell!
Oh no, I'm so scared. <laughs> Not.
Gelme.
Yoink.
You're gonna pay for that, bug!
Allah. Oha.
I tell you, you have other options in life.
I'm begging you, man.
Diğerleri gibi beni öldürmüyor diyor.
Look, don't kill me like the others.
Benim param var diyor. Param,
We can make a deal.
Others?
silahlarım var diyor.
Yeah, I've got money, guns.
Spider-Man'e diyor ki bu adamı tanıyor musun diyor.
Just tell me what you need, huh?
O diyor ki evet diyor.
I hear you do business with this guy.
Ne öğrenmek istiyorsun diyor.
Sure. What do you want to know?
Veya şey diyor.
Huh?
Gang herhalde neydi onun adı ya?
The tattoo. What does it mean?
It's a gang thing.
Neyse zaten gang'i videonun altına yazarım.
There aren't any gangs using that symbol.
Only a few people have it. It means he's a specialist. A guy who can get you anything you want for the right price. And he'll kill anyone who gets in his way, huh?
Yeah. I already knew that.
You want the guy in the picture, huh?
Fazla anlamıyorum arkadaşlar yani.
Look for a gun dealer in Alphabet City.
Pardon. Türkçe yapmaya çalışacağım. Allah kahretsin, ne oldu?
Okay, he goes by Carradine. I think I got his latest number here in my phone.
<laughs> Stupid.
Wait, don't! Stupid! I was so desperate for answers, I let him play me like an amateur!
Hemen devam ediyoruz. Şöyle. Arkadaşlar burada oyunu bitirmek istiyorum. Tam burada yani. <laughs> Kaldığımız yerden devam ederiz.
Like Captain Stacy used to say, use the little fish to catch the big ones.
İyi günler, iyi oyunlar. Görüşmek üzere.